Sungurlu Belediye Başkanlığı tarafından otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri kapsamında Çorum'a davet edilen ancak sağlık sorunları nedeniyle ertelenen Bülent Serttaş Halk Konseri çok sayıda vatandaşın katılımı ile gerçekleştirildi.
Sevda ateşin aynı değil. İlk defa uçuyorum kollarımda.
Sungurlu Kent Park'ta gerçekleşen halk konserinde vatandaşlar ünlü sanatçı Bülent Serttaş'ın sergilediği muhteşem sahne performansı ile unutulmaz bir akşam geçirdi. Konserde Başkan Şahiner ve Sungurlu ile ilgili övgüyle söz eden Bülent Serttaş, bu yaz çok sayıda konser verdiğini ancak Sungurlu'daki ilgiyi görünce burayı tek geçerim dedi.
Sesi bu alemde tek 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 geçerim. Gel beraber gidelim Alaçatı'ya. Üç beş gün kalırsın ben de yatıya.
Konser sırasında sahneye gelen Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner, yaptığı konuşmada Sungurlularla büyük bir aile olduklarını ve onlarla gurur duyduğunu vurguladı.
Sizlerle gurur duyuyorum. Ben her zaman şunu söyledim. Biz büyük bir aileyiz. Allah birliğimizi bozmasın.
Amin.
Allah beraberliğimizi bozmasın.
Amin.
Nice günler, nice böyle konserlere en güzellerine layıksınız. En güzelinde başında Bülent kardeşim.
Abim. Teşekkür ediyorum.
Bakın ne dediler? Bülent Serttaş konsere gelmedi. Başka konsere gitti. Belediye para veremedi. Çıkmadı. Bir sürü dedikodu yaptılar değil mi?
Ünlü sanatçı Bülent Serttaş ise konuşmasında "Başkanım aradı, Zafer Bayramı'nda Sungurlu seni görmek istiyor dedi.
Başkanım, başkanım, sizinle para konuştuk mu? Başkanım dedi ki Bülent'ciğim, Sungurlu seni istiyor.
Emriniz olur başkanım dedim. Vallahi para konuşmadık, billahi konuşmadık.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda seni görmek istiyor.
Başkanımı çok seviyorum, Sungurlu'yu çok seviyorum.
Sadece şunu dedim, emriniz olur başkanım.
Ne mutlu ki böyle bir başkanınız var dedi.
Vallahi para konuşmadım. Başkanım, başkanım, sizinle para konuştuk mu?
Bakın. Hayır.
Başkanım dedi ki Bülent'ciğim, Sungurlu seni istiyor. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda seni görmek istiyor. Sadece şunu dedim, emriniz olur başkanım. Vallahi para konuşmadım, billahi para konuşmadım.
Ve Kolunda serum, hastanede yatıyor, ben arıyor. Tabi doktorlara da ısrar ediyor. İki serum fazla verin, ben Sungurlu'ya sözüm var.
Vallahi dedim, billahi dedim.
Kalkmam lazım.
Dedim barutu biraz fazla koyun. <laughs>
Dedim ki Bülent'ciğim önce sağlığın. Bunda da vardır bir hayır.
Aynen, aynen başkanım.
Memleket senin memleketin, sen de benim kardeşimsin. Senin önce sağlığın, ayağa kalkacaksın, daha güzelini yapacağız. Ve bugün de değerli ekibimizle beraber birbirinden kıymetli geldiler, bizleri şereflendirdiler, sizleri mutlu ettiler.
Konserin ardından Belediye Başkanı Abdülkadir Şahiner sanatçıya Sungurlu Saat Kulesi maketi hediye etti.